Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Volkan e, ve bugün sizlerle Minecraft'ta mini köyüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Creative moda geçtim. Creative moda geçmemin bir sebebi var. Arkadaşlar, artık kanalı bırakacağım. E, acı bir son ama artık kanalı bırakmak istiyorum. Bu da son bölüm. Size bir kalp yapacağım. Yani böyle parlayan ışıklı bir kalp. Tabi siz bunun yapımını görmeyeceksiniz. Arkadaşlar, ben şimdi burada videoyu durduracağım. Tekrar geldiğimde kalp bitmiş olacak. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Volkan ve bugün sizlerle Minecraft'ta mini köyüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, arkadaşlar biraz önce yaptığım şaka şakaydı. <laughs> Yani arkadaşlar, biraz önce konuştuğum o hani dedim ya e, kanalı bırakacağım, kalp falan hazırlıyorum diye. Hepsi palavraydı arkadaşlar. Ben bu kanalı bırakmayacağım. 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 Ee, arkadaşlar biz bugün arkadaşlar biraz girdik. Ama arkadaşlar tabi Tuna Ahmet değil. Bakın böyle bu şehir deposunu iki katlı yaptık. Ee, arkadaşlar e, üç buçuk dört saatimiz zaten madende geçti. Niye derseniz diamond bulduk. Nerede lan bu diamondlar? Diamond. Ee, bunun yanında lapis bulduk, altın bulduk. Ee, başka bir sürü demirler falan bulduk da. Tabii ben şimdi creative modda olduğum için chest'i falan açamıyorum. Ee, arkadaşlar bir siteyi geçti yani bulduğumuz bu diamondlar falan. Arkadaşlar demirler e, dokuz on stekti. Hepsini daha kullanmadık henüz. Madende yani şu tarafta hatırlıyorsanız bilmiyorum ama bizim bir madenimiz var. Oradaki evimizin chest'inin hepsi duruyor. Ee, ama arkadaşlar felaket e, yaklaşık böyle bir bir buçuk iki siteye yakın e, demir kazmamız var. Aynı şekilde bir siteye falan yakın e, yok bir buçuk iki siteye yakın yine e, küreğimiz falan var. Diamond şeylerimiz. Arkadaşlar bir gün survival modda hepsini size göstereceğim. Şimdi ise bir lokanta yapacağız. Videonun başında dedim mi bilmiyorum ama. Hatta demedim ya, yok demedim. Dedim ki kanalı bırakacağım dedim ama tabii ki de bırakmıyorum. Çünkü arkadaşlar bu kanal bırakılmaz. Ee, arkadaşlar daha hastaneye henüz yol çıkamadım. Neden derseniz aslında daha yapımı bitmedi. Ben size bitti demiştim ama arkadaşlar benim unuttuğum baya baya bir şey varmış. Arkadaşlar bu tuvalete gelen acaba nereye yapacak? O var. Ee, mesela hocam, mesela hocam diyorum ya. Mesela arkadaşlar <clears throat> ameliyat <clears throat> affedersiniz. E, ameliyat olmak isteyenler acaba nerede olacak? İşte arkadaşlar hepsinin sorusu bu karede. Yani cevabı. Arkadaşlar bu kareyi ben birazcık daha böyle şuraya kadar falan bir büyüteceğim.
Daha sonrasında buradan bir kapı yapacağım. Bu yerin altına bir lavabo yapacağım. Ve yani lavaboyu bu tarafa yaparım. Hani bu daha düz diye. Yine yerin altına ameliyathane yapacağım. Ee, otogarımız falan da arkadaşlar. Bakın. Otogarın girişi burada falan olacak. Tam emin değilim ama burada falan. Çıkışta bizim bu tam okulun buradan çıkacak. Yani oradan burası. Bu arada arkadaşlar burası da okul olacak. Ama henüz daha yani canım sıkılıyor. Canım sıkıldığında yapıyorum ben. Henüz yani bir haftada bu kadarını yapabildim. Çok büyük bir başarı benim için. Yani bir haftada bu kadarsa artık tamam, ne kaç haftada yapacağım. Arkadaşlar bugün dediğim gibi lokanta yapacağız ama Türk lokantası yapacağız. Dinlenme tesisi. Arkadaşlar biz bu şehri çok mokoko bir yere kurmuşuz. Ya arkadaşlar şuraya bir baksanıza, hiç e, şey falan da yok ya. Nedir bu? Düzlük alan falan da yok. Şimdi burada yerlerimiz falan olacak. Buraya mı yapsam? Buraya mı yapsam? Okulum buraya. Okulum. Dünya mı kaymış lan? Arkadaşlar bir an dünya mı kaydı sandım. Çok büyük bir espriydi. Arkadaşlar ben hemen şuradan şöyle bir şundan alayım. Çimen. Şuradan bir kaplayayım. Evet arkadaşlar bu arada eğer bir önceki bölümleri falan izlemediyseniz hemen şu sağdan bir yerden tıklayarak izleyebilirsiniz. İzleyebilirsiniz yani, sıkıntı değil. Her neyse ya. Şimdi böyle olacak, tamam. Ben bir beyaz blok alayım. Şimdi nasıl bir şey yapsam? Ya Çin lokantası mı yapsak ya? Aynen, bence de Çin lokantası yapalım. Çin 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 Çin. Naan da buraya yapacağım. Çok kötü olacak. Ya keşke yanımda arkadaşlarım falan olsun. Arkadaşlar bu arada e, Minecraft videoları falan çok geç geliyor. Hepsinin nedenini açıklayacağım. Her tabii ki her videoda bir neden. Bizim iş böyle hacı.
Tamam, bitti. Arkadaşlar bu Çin lokantasına kaç puan verirsiniz? Ben şöyle bir bakıyorum da. Sıfır puanlık bile bir değeri yok yani. Katılıyor musunuz? Evet, katıldığınızı duyabiliyorum. Arkadaşlar bu arada bu yapacağım Çin lokantasına hepinizi bekliyorum ben. Arkadaşlar belki şöyle bir şey yapabilirim. Ee, ne diyecektim? Heh. Arkadaşlar böyle eğer ya böyle bu bölüm yani bu seri böyle bir elli altmış bölüme falan ulaşırsa, yani inşallah ulaşır. Ee, ayağımıza misafir konuk alacağım. Yani e, beş veya altı videomuzda, yani tam tamına beş videomuzda falan onu oynatacağım. Yani o da geri oynayacak bizimle. Ev yapacak kendisine. İşte madene ineceğiz falan filan, yalan. Tabii de yalan değil yani. Ama belki diyorum arkadaşlar. Yani tam e, kesin bir bilgi veremem. Çünkü emin değilim. Arkadaşlar bu arada on dördüncü bölümdeyiz. Ee, bir buçuk hafta, bir hafta mı yok lan? İki buçuk veya üç hafta oldu arkadaşlar biz bu seriye başlayalım. on dört bölüme gelmemiz büyük bir başarı yani. Siz ne dersiniz? Arkadaşlar bu arada lütfen abone olmayı unutmayın. Ulan Çinler kıymetimizi bilin lan. Burasının Çin lokantanızı yapıyoruz. Bir de işte Türkler kötü derler arkadaşlar. Geçen günlerde yabancı bir video izledim. Resmen adam bildiğin Türklere küfür ediyor. Ya aslında bu Çin lokantası tam benim bildiğim kadarıyla böyle olmuyordu ya. Böyle arkadaşlar yuvarlak bir şekil alıyordu. Hatta böyle üstüne ee, yelpaze şeklinde benzer bir şey vardı. Onu da yapacağım tabii ki.
Arkadaşlar burada belki Egg Wars videolar falan da çekebilirim. Ama tam emin değilim yani. Arkadaşlar ben hiçbir şeyden emin olamıyorum. Geçen günlerde, geçen gün müydü? Galiba evet, birkaç gün önceydi. Hoca sekizinci sınıfa gideceğim arkadaşlar ben seneye. Ee, şey istedi. Nedir bu? Nedir? Nedir? Ne lan o? sekizinci sınıfa gideceğimiz için böyle bizden işte bir şeyler istediler. Kağıt falan doldurma. E, ailenizden birisinin cep telefonu falan istiyordu. Ben de ailemden hiçbirisinin te- cep telefonu bilmiyorum. E, hocaya cep telefonu yazmadan verdim. Hoca bana dedi ki oğlum dedi cep telefonu falan bilmiyorum dedi. Yok hocam dedim. O arada tam teneffüstü. Eve git de al hadi dedi. Ben de giderken dedim ki ben nasıl bir evladım ya dedim. Daha, daha, daha cep telefonu bana bile bilmiyorum ailem dedim. Hoca demesin mi ben de bilmiyorum ki senin nasıl bir çocuk olduğunu dedi. Çok komik. Ama arkadaşlar bugün bayağı bir sinirliyim. Çünkü bir arkadaş yüzünden belki disipline gidebiliriz diye şey yapıyorum. Yani disipline gidersem artık benim dünyam kayar galiba. Emin değilim. Ama arkadaşlar e, o içecek şeyini mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Ya bu arada şehir deposu da amma parlıyor. Arkadaşlar böyle siz galiba o M yazısının ne olduğunu merak ediyorsunuz. Ama onu tabii ki de başka bir bölümlerde göstereceğim. Mert arkadaş orası. Aa, ağzımdan kaçırdım. Neyse hadi göstereyim bari. Bu arada evlerimizi falan yeniledik biz. Tabii düzenledik. Ahmet'inki hala bitmedi. Arkadaşlar bakın bu ne lan? Hı. Lan arkadaşlar bizim şurada bir muhtarımız var küçük. Buraya onun önüne gidiyor. Bu da orman arkadaşlar. Yani oradan giriyorsunuz. Buradan çıkıyorsunuz. Aslında biliyorum yani çok kötü bir şey. Ama mesela arkadaşlar şimdi oradan geliyorsunuz. Buraya ayağınız takıldı. Buradan çıkacak yer bulamadınız. Suyun içinde boğuldunuz ve öldünüz. Bütün eşyalarınız falan da boşa gitti. Bir daha oraya girmeye korkuyorsunuz. En güvenli yer bence metro. Lan stadyum gibi oldu ya lan bu. Şehrimize belki bir stadyum da yapabiliriz.
Ya bu Çin lokantaları nasıl oluyor ki ya? Ben böyle oluyor diye biliyorum ama yani bu şeyler falandır filandır. Tamam mıdır? Bir dakika. Nedir bu? Nedir? Buna bir yanlış mı var? Tamam, yok doğruymuş. Arkadaşlar burada içeride ne izliyor bilmiyorum ama galiba kim milyoner olmak ister onu izliyorlar. Tabi bizim aile değil. Annemgil falan <clears throat> komşuya misafirliğe gittiler. Saat şu anda dokuz buçuk ve misafirliğe gidiyorlar. <clears throat> Yani arkadaşlar hastanede bekleyip de kanlı acıkanlar Çin lokantasına gelip yemek ye falan bilirler işte. Öyle. Felaket olacak ya. Bu arada eğer Selim abi bu videoyu izliyorsan ee, geçen günlerde Egg Wars oynarken seni gördüm. Egg Wars mıydı? Yok. E, galiba evet evet Egg Wars'tı. Seni gördüm abi. Ee, hatta merhaba falan da yazdım ama sanırsam şey yapmadın. Ama can sağlığı ya yine. Yani sıkıntı değil benim için. Ya. Tamam mıdır? Hmm. Birinci katı tamam. Şimdi ben geçelim ikinci katına. Burada kaç blok var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, yedi mi? iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Lan ne kadar el yorucu ya bu. Şarjım kaç? elli yedi. <clears throat> Arkadaşlar ben bu Çin lokantasını yapıyorum ama eğer böyle daha önceden Çin lokantası falan görenler varsa yanlışım olduğunu lütfen yoruma yazsın, ben de düzelteyim. Ama olmaz yani ya yanlışım. Daha önce hiç görmedim ama resimlerden falan bakarak yapıyorum ben şu anda. Bu nedir ya? Nedir bu ya? Heh, tam da yağmurun zamanıydı. Neyse arkadaşlar ben şöyle ikinci katında yapayım, videoyu bitireyim. Aslında yani hayalim e, bina bitene kadar videoyu sürdürmekti ama olmadı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videomuzda hepinizi bekliyoruz. Şu anlık hepinize hoşça kalın. Hepinize iyi günler.